Beşinci nükte. Mesela elhamdülillah bir cümle-i Kur'aniyedir. Bunun en kısa manası ilmi nahiv ve beyan kaidelerinin iktiza ettiği şudur. Kullu ferdin min efradil hamd min eyyi hamidin sadara ve ala eyyi mahmud veka'a minel ezeli ilel ebed hassun ve mustahikkun lizzâtil vâcibil vücudil müsemmâ billah. Yani ne kadar hamd ve midih varsa, kimden gelse, kime karşı da olsa, ezelden ebede kadar hastır ve layıktır o zat-ı vacibül vücuda ki Allah denilir. İşte ne kadar hamd varsa eli istiğraktan çıkıyor. Her kimden gelse kaydı ise hamd mastar olup faili terk edildiğinden böyle makamda umumiyeti ifade eder. Hem mef'ulün terkinde yine makam-ı hitabide külliyet ve umumiyeti ifade ettiği için her kime karşı olsa kaydını ifade ediyor. Ezelden ebede kadar kaydı ise fiili cümlesinden ismi cümlesine intikal kaidesi sebat ve devama delalet ettiği için o manayı ifade ediyor. Has ve müstehak manasını lillah'taki lam-ı cer ifade ediyor. Çünkü o lam ihtisas ve istihkak içindir. Zat-ı vacibül vücut kaydı ise vücubu vücut uluhiyetin lazım-ı zarurisi ve Zat-ı Zülcelal'e karşı bir ünvan-ı mülahaza olduğundan lafzullah sair esma ve sıfata camiyeti ve ismi azam olduğu itibariyle delaleti iltizamiye ile delalet ettiği gibi vacib-ül vücut ünvanına dahi o delaleti iltizamiye ile delalet ediyor. İşte elhamdülillah cümlesinin en kısa ve ulema-i Arabiyece müttefekun aleyh bir manayı zahirisi şöyle olursa, başka bir lisana o i'caz ve kuvvetle nasıl tercüme edilebilir? Hem elsine-i alem içinde lisan-ı nahvi Arabi'den başka bir tek lisan var, o da hiçbir vakit Arap lisanının camiyetine yetişemez. Acaba o cami ve i'cazdarane olan lisan-ı nahvi ile mucizekârane bir surette ve her ciheti birden bilir, irade eder bir ilmi muhit içinde zuhur eden kelimat-ı Kur'aniye, sair elsini terkibiye ve tasrifiye vasıtasıyla zihni cüz'i, şuuru kısa, fikri müşevveş, kalbi karanlıklı bazı insanların kelimat-ı tercümiyesi nasıl o mukaddes kelimat yerini tutabilir? Hatta diyebilirim ve belki ispat edebilirim ki, her bir harfi Kur'an bir hakaik hazinesi hükmüne geçer. Bazen bir tek harf bir sayfa kadar hakikatleri ders verir.
Altıncı nükte. Bu manayı tenvir için kendi başımdan geçmiş nurlu bir hali ve hakikatli bir hayali söylüyorum. Şöyle ki, bir vakit İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in de ki, nunu mütekellimi ma'al gayrı düşündüm. Ve mütekellimi vahde sigasından na'budu sigasına intikalin sebebini kalbim aradı. Birden namazdaki cemaatin fazileti ve sırrı onundan inkişaf etti. Gördüm ki, namaz kıldığım o Bayezid Camii'ndeki cemaatle iştirakimi ve her biri benim bir nevi şefaatçim hükmüne ve kıraatımda izhar ettiğim hükümlere ve davalara birer şahit ve birer müeyyit gördüm. Nakıs ubudiyetimi o cemaatin büyük ve kesretli ibadatı içinde dergâh-ı ilahiyeye takdime cesaret geldi. Birden bir perde daha inkişaf etti. Yani İstanbul'un bütün mescitleri ittisal peyda etti. O şehir o Bayezid Camii hükmüne geçti. Birden onların dualarına ve tasdiklerine manen bir nevi mazhariyet hissettim. Onda dahi Ruh-i Zemin Mescidinde Kabe-i Mükerreme etrafında dairevi saflar içinde kendimi gördüm. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedim. Benim bu kadar şefaatçilerim var. Benim namazda söylediğim her bir sözü aynen söylüyorlar, tasdik ediyorlar. Madem hayalen bu perde açıldı, Kabe-i Mükerreme mihrap hükmüne geçti, ben bu fırsattan istifade ederek o safları işhad edip tahiyyatta getirdiğim Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum derken birden bir vaziyet daha açıldı. Gördüm ki dahil olduğum cemaat üç daireye ayrıldı. Birinci daire, ruh-i zeminde müminler ve muvahhidindeki cemaat-i uzma. İkinci daire, baktım, umum mevcudat bir salat-ı kübrada, bir tesbihat-ı uzmada, her taife kendine mahsus salavat ve tesbihatla meşgul bir cemaat içindeyim. Vezaif-i eşya tabir edilen hidemat-ı meşhude onların ubudiyetlerinin ünvanlarıdır. O halde Allahu Ekber deyip hayretten başımı eğdim, nefsime baktım. Üçüncü bir daire içinde hayretengiz, zahiren ve keyfiyeten küçük, hakikaten ve vazifeten ve kemiyeten büyük bir küçük alemi gördüm ki, zerrat-ı vücudiyemden ta havas-ı zahiriyeme kadar taife taife vazife-i ubudiyetle ve şükraniye ile meşgul bir cemaat gördüm.
Bu dairede kalbimdeki latifi Rabbaniyem İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in o cemaat namına diyor. Nasıl evvelki iki cemaatte de lisanım o iki cemaati uzmayı niyet ederek demişti. Elhasıl ne'budu nunu şu üç cemaate işaret ediyor. İşte bu haletteyken birden Kur'an-ı Hakîm'in tercümanı ve mübelliği olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın Medine-i Münevvere denilen manevi minberinde şahsiyeti maneviyesi haşmeti ile temessül ederek "Ya eyyühennâsü'budu rabbekum" hitabını manen herkes gibi ben de işitip o üç cemaatte herkes benim gibi İyyâke na'budu ile mukabele ediyor tahayyül ettim. İzâ sebete şey'u sebete bilevâzimi kaidesince şöyle bir hakikat fikre göründü ki, madem bütün alemlerin Rabbi insanları muhatap ittihaz edip umum mevcudatla konuşur ve şu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o hitab-ı izzeti nevi beşere belki umum ziruha ve zişura tebliğ ediyor, işte bütün mazi ve müstakbel zaman-ı hazır hükmüne geçti. Bütün nevi beşer bir mecliste safları muhtelif bir cemaat şeklinde olarak o hitap o suretle onlara ediliyor. O vakit her bir ayat-ı Kur'aniye gayet haşmetli ve vüs'atli bir makamdan, gayet kesretli ve muhtelif ve ehemmiyetli muhatabından, nihayetsiz azamet ve celal sahibi mütekellimi ezeliden ve makamı mahbubiyeti uzma sahibi tercüman-ı âlişanından aldığı bir kuvvet, ulviyet, cezalet ve belagat içinde, parlak hem pek parlak bir nur-ı icazı içinde gördüm. O vakit değil umum Kur'an, ya bir sure yahut bir ayet, belki her bir kelimesi birer mucize hükmüne geçti. Elhamdülillahi ala nuril iman vel Kur'an dedim. O aynı hakikat olan hayalden ne'budu nununa girdiğim gibi çıktım ve anladım ki Kur'an'ın değil ayetleri, kelimeleri, belki nunu ne'budu gibi bazı harfleri dahi mühim hakikatlerin nurlu anahtarlarıdır. Kalp ve hayal o nunu ne'budu'dan çıktıktan sonra akıl karşılarına çıktı, dedi. Ben de hisse isterim, sizin gibi uçamam. Ayaklarım delildir, hüccettir. Aynı ne'budu ve nesta'inde mabut ve müstean olan Halik'a giden yolu göstermek lazımdır ki sizinle gelebileyim. O vakit kalbe şöyle geldi ki, de o mütehayyir akla.
Bak kainattaki bütün mevcudata, zihayat olsun, camit olsun, kemali itaat ve intizamla vazife suretinde ubudiyetleri var. Bir kısmı şuursuz, hissiz oldukları halde gayet şuurkârane, intizamperverane ve ubudiyetkârane vazife görüyorlar. Demek bir mabud bil hak ve bir amir mutlak vardır ki bunları ibadete sevk edip istihdam ediyor. Hem bak bütün mevcudata, hususan zihayat olanlara, her birinin gayet kesretli ve gayet mütenevvi ihtiyacatı var ve vücut ve bekasına lazım pek kesretli muhtelif matlupları var. En küçüğüne elleri ulaşmaz, kudretleri yetişmez. Halbuki o hadsiz matlapları ummadığı yerden vakti münasipte muntazaman onların ellerine veriliyor ve bil müşahede görünüyor. İşte şu mevcudatın bu hadsiz fakru ihtiyacatı ve bu fevkalade iyanat-ı gaybiye ve imdadat-ı rahmaniye bilbedahe gösterir ki, bir ganiy-i mutlak ve kerim-i mutlak ve kadir-i mutlak olan bir hami ve razıkları vardır ki, her şey ve her zihayat ondan istiane eder, medet bekliyor. Manen, İyyâke nesta'in der. O vakit akıl, âmennâ ve saddaknâ dedi.